Dışında ekonomik katkısı da tabii yadsınamaz. Çünkü karnaval döneminde artık kentteki tüm oteller doluyor. Tüm restoranlar gerçekten rezervasyonlarıyla doluyor. Artık Adana değil sadece, Adana'nın komşu illeri olan işte Mersin, Tarsus, Osmaniye, Hatay, hatta Gaziantep, İskenderun buralardaki otellerde de doluluğun arttığını görüyoruz. İnsanlar Adana içerisinde kalacak yer bulamadığı zaman da komşu illerde kalıp sabah Adana'ya gelip akşam tekrar diğer illere de gidiyorlar. Böylece artık bölge ekonomisine de çok ciddi bir katkı sunmaya başladı. Küçük esnaftan tutun, gece yarısı 12-1'lere kadar bütün mağazaların açık olduğu bir ortamda ticaret hacmi de artıyor mutlaka. Belki de bir ayda yapacakları iş hacmine bir hafta sonunda ulaşabiliyorlar Adana'daki esnaf ve işletmeler. Bu da çok mutluluk verici. Bu yıl yaklaşık olarak hani basit bir hesapla yaptığımız çalışma şunu gösteriyor. Karnaval ekonomisinin yaklaşık bu yıl bir 350 milyon lira boyutuna ulaşmasını bekliyoruz. Hani hem şehrin içinden katılım, hem başka şehirlerden, başka ülkelerden gelenlerle otellerin doluluk oranına baktığımızda, tüm restoranların, işletmelerin doluluk oranına baktığımızda alışveriş hacminin o dönem çok arttığını görüyoruz. İlave uçak seferleri konuluyor, ilave otobüs seferleri konuluyor. Tüm bunlar baktığınızda 360 derece bir ekonomik değer de yaratıyor. Bu yıl şehir içerisinden yaklaşık 1 milyon insanın sokaklarda olacağını düşünüyoruz. Başka şehirlerden ve ülkelerden tahminen bir 300 bin insanın Adana sokaklarında olacağını, Adana'nın bu misafirlerini ağırlayacağını tahmin ediyoruz. Bu da az önce bahsettiğimiz büyüklükteki bir ekonomik değeri de oluşturuyor. Yani hem sosyal anlamda, hem imaj anlamında, hem de ekonomik anlamda 360 derece bir aktiviteye dönüşmüş durumda. Ama günün en güzel, yani işin en güzel tarafı günün sonunda buraya gelen tüm insanların, her yaştan insanın memnuniyetle ayrıldığını görüyoruz. Bu gerçekten bizim için bütün o yorgunluğu da alıp götürüyor.